Yepyeni bir video merhaba arkadaşlar, ben dikenssi 0.2. Arkadaşlar size o ejderha nasıl eğitirsin modunu nasıl yükleyeceğimi göstereceğim. Önce MCPEDL yazıyorsunuz. Ondan sonra bu uygulama çıkıyor. Bunu indiriyorsunuz. Ben indirdim. Ondan sonra açıyorsunuz.
Babaannesi hastaymış, ziyarete gitti.
Ondan sonra arama motoruna İngilizce ejderha yazıyorsunuz.
Babanla.
15 gün sonra müthiş bir işimiz var.
Sonra aşağıya biraz kaydırıyorsunuz.
Edecek nişana.
Çok korkuyorum Teoman.
Sen hiç merak etme.
Normalde ben çıkıyorum.
Hem seni de çok beğeniyor. Bulunmaz kız diyor.
Bak arkadaşlar, bu çıktı. Buna tıklıyorsunuz.
Aslan gibi oldunuz efendim.
Buradan download diyorsunuz. Sonra bu şuna tıklıyorsunuz.
Amerikalılardan aldım.
Yükleniyor.
Cekette çakmak gibi olur.
Reklam verirse yani benim suçum değil. Umarım reklam vermez. Reklamı geçin yani, hiçbir şey olmaz. Hiçbir şey fark etmez. Hiçbir şey değişmez yani. Geçtikten sonra bunu bekliyorum. Bu yüklendikten sonra bu yeşil şeye tıklıyorsunuz. Ondan sonra buradan Minecraft'ınızı seçiyorsunuz. Minecraft'a giriyor.
Lafımı inkar edeyim büyük ikramiye abi. 1936'da da aynı şey oldu.
Televizyondan ses geliyorsa özür dilerim arkadaşlar.
Düştü. <laughs> Al dedim, almadı. O bilete ikramiye çıkmaz mı? <laughs> Zavallı 2 haftada kahrından öldü.
Ayarlar kısmından zaten yüklendi gördüğünüz gibi. Ondan sonra ayarlar kısmından geliyorsunuz. Bunu etkinleştiriyorsunuz. Bu arada benim modlarım gitmiş. Hayırlı uğurlu olsun. Şaşırdık mı şaşırmadık. Neyse. İnşallah şeyler gitmemiştir. Gittiyse ben bu sefer yok ederim dünyayı. Gitmiş. Hayırlı uğurlu olsun. Neyse. Sakin olacağım arkadaşlar. Yeni seriye başlayacağız. Buradan etkinleştiriyorsunuz. Arkadaşlar RM'lerden tatil oluşturucuları açmanız gerekiyor. Ben yaratıcı yapacağım. Hiç uğraşmayacağım. Yeni de oluşturuyorsunuz. Yani arkadaşlar şimdiden bahsedeyim. Zaten dünya açılmış. Yeni dünyam nasıl diyeyim? Artık direkt gecenin öfkesi ve ejderhaları ben de öldürüyorum. Artık ben ejderhaları sürekli yani yüz gösterdim. Ama şimdi artık güç bende arkadaşlar. Yetti. Bütün hepsine ben bütün nazikliğimi gösterdim. Şimdi sıra bende. Öldüreceğim yani. Zaten bunu veriyor biliyorsunuz. Birinci şahıs yerimiz. Ejderha için.
Zaten geliyorsunuz buradan. Zaten eğri alın. Sonra buradan nerede? Buradan Çiğ Morina veya Çiğ Somon alın. O iki balıktan birisi illa olmak zorunda.
Şiştiniz mi beyefendi? Çok, çok beğendim.
İşte burada gecenin öfkesi falan var.
Belli, beğenmiş. İşi var da biraz.
Ben şöyle gecenin öfkesini alayım bir.
Boşuna üzme kendini.
Abi gecenin öfkesiymiş.
Bir sekreter parçasını gelin diye alır mıyım ben be? Gez, eğlen, ne yaparsan yap ama evlenmek asla. Dinlemiyorsun. Nasıl dinlerim be? Banka krediyi vermiyor. 15 güne kadar 5 milyonu bulamazsak en aşağı 20 milyon 5 milyon lazım bana.
Şöyle elemandan oraya çıkarsa.
5 milyon!
Artık bütün gerçek yüzümü göstermenin zamanı geldi.
5 para çıkmaz
Öldürme zamanı bende. Onca ejderha beni öldürdü. Şimdi o ejderhaları ben öldüreceğim. Ben. Evet ben. Öldü. Şimdi gecenin öfkesi. Ya direkt uçma. Yok, uçmadı. Adam olan ejderha. Uç. Uçmanı emrediyorum. Şimdi ejderhanı patlatacağım oğlum. İsterseniz arkadaşlar ben uçma şeysi yapayım. Şöyle daha iyi. Çölde doğmuşuz. Ama çok. Artık şöyle deveyi öldürmesi lazım. Sanırım ölecek. Bundan sonra hiçbir şeye, hiçbir şekilde nazikçe davranmayacağım. Bütün ejderhaları öldüreceğim. Yeni seri ejderha avlamaya çalışıyorum. Başlangıç olacak arkadaşlar. Bu modu böyle tanıttım. Görüşmek dileğiyle. Bay bay.